Sağ olsun Tarçın, Tarçın annemi seviyorum. Valla bana gerçekten kızı gibi davranan bir insan ve ellerinden öpüyorum yani. Hiçbir şüphem yok bana olan sevgilerinden ötürü. E bana karşı e, çok fazla zaten e, şey, nasıl desem, hani beni iyi hissettirecek ne varsa yapmaya çalışıyor Korhan Baba. Çalışıyor Korhan Baba yani. Gerçekten muhteşem bir baba. Ve hani ilk defa ben e, e, yani kendi babamı bir başka bir, bir baba, o benimseme duygusu çok önemli çünkü. Sağ olsun beni kızlarından etmiyor. Yani hiçbir zaman şey hissetmedim. Ya ilk günden beri neredeyse o hissi veriyor bana. Kızım hissini. Çok güzel.